Çok süratli, çok çok.
Adıyaman'da otomobilin çarptığı motosiklet 38 metre sürüklenirken kazada bir kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre Zeynel Tuzcu idaresindeki otomobil 3. Çevre Yolu Çamkent sitesi yakınlarında Ahmet Aslan idaresindeki motosiklete çarptı. Otomobilin çarptığı motosiklet çarpmanın etkisiyle 38 metre sürüklendikten sonra durabildi. Meydana gelen kazada motosiklet sürücüsü Ahmet Aslan yaralandı. Yaralı, olay yerine gelen 112 acil sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan Aslan'ın sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi.
Kaza işte bu motor, bu araba çok süratli geliyordu. Arabayı solladı.
Evet.
Arabayı sollayınca motoru görmedi. Motoru görmeyince motora hızla vurdu. 100-120 ile geliyordu zaten. O arkadan vurdu, motoru çocuğun altından fırladı. Çocuk da cama değip camdan da yola fırladı.
Ya o kadar süratliydi.
Çok süratliydi.